Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi bahçeye geldim. Gördüğüm manzara üzerine şok oldum. Yani bunun burada ne işi var abi? Şimdi panzer 2 gündür bağladığımız yerleri kırınca panzeri yuvanın üstüne bağladık. Bu da yuvaya vura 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 buraya kadar getirmiş. Allah'tan Toraman'la araları iyi. Biliyorum, gördüm. O yavru. İsimsiz olan. Şimdi bugün eser de yok. Ben bu yuvayı tek başıma nasıl geri taşıyacağım? Hani yuvanın yeri burasıydı. Takla attıra attıra buraya kadar getirmiş. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir şekilde halledeceğim. Biraz da benim hatam oldu. Ben dün oraya kazık çakacaktım. Dün buradan alelacele çıktık. Hava biraz bozuyor gibiydi. Evet, bakalım bugün kaç fire verdik. Evet, bir tane gördüm fire bile. En son 8 yavru vardı. Ya bu arada gayet normal bu arada arkadaşlar fire vermesi hayvanın. Ama bugün fire sayısı fazla, bak mesela. Bak. Gördün mü? Bak. Pestilini çıkarmış. Bildiğin. 1, 2, 3, 4. Kaç tane kalmış ya? Sayamıyorum ki. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. 3 de burada. Bir erkek. 2 erkek. 3 erkek. 8 erkek. Pardon. 2 dişi, 6 erkek vardı. 3 dişi, 2 erkek kaldı. Seçe seçe hep erkekleri ezmiş. En büyük yavru da buydu. Bu arada arkadaşlar köpeği çamurda falan yatırıyorsun diyenler var. Ya burası çamur mu ya? 35 derece sıcaklık var. Nasıl çamur olacak? İmkansız yani. Bu yavru da çok büyükmüş. Şu yavru biraz daha büyük. Efendim? Efendim? Yukarıda. Evet. Şimdi ben ona belli etmeden yavrularını alacağım oradan. <clears throat> Ama tabii hemen değil. Çünkü video kaydı açıkken ona belli etmeden oradan yavru mavru çıkaramam. Yapacak bir şey yok. Ya gönül isterdi ki hiçbirisi ölmesin ama öyle bir şey olsa dünya köpekten geçilmezdi yani. Her yerde milyonlarca köpek olurdu. 6 ayda bir 10'ar tane 15'er tane doğuruyor sonuç olarak hayvanlar. Yapacak bir şey yok. Kalanlarla yola devam. Ama oradan bence birkaç tanesini daha ezer gibime geliyor. 3 tane yavru daha ezmiş. Hem de ezdiklerin üçü de erkek. 2 tane dişi doğurdu, 2 tane dişi, tam gaz devam.
Şu tavşanın yanağına bir baksana.
Bakacağım.
Babam. Babacığım. Ne haber? O arabada inmiyor. Bahçede çok kene olduğu için. Oh. Oh. Ağzı da salyalı salyalı. Paşam. Geleceğin köpekçisi. Baban sana bir köpek alacak oğlum var ya, şok olacaksın. Umarım anlaşabilirsek.
Böyle bize atladı, sana selam verdi.
Ruşa'nın yanağı mı dedin?
Ya evet, kene yapışmak üzereydi galiba. Yanlış görmediysen.
Aldım.
Heh, tamam. Yok tamam.
Şimdi arabanın kasasında bir kasa kemik var. Onun birçoğunu dışarı dökeceğim. Dışarıdakiler yesin. Biraz da dişiye vereceğim. Tamamdır. Evet. Eser Bey bunun kapağını açık bırakmış. Şöyle kapatalım. Yosun yapıyor. Köpeklerin sularını kontrol edeceğim ve çıkacağım bugün. Zaten kafesleri dün temizledik. Suları dün tazeledik. Her şeyi yaptık. Şurada Toraman'ın açtığı yeri kapattım. Toraman biliyorsunuz orayla biraz uğraşmıştı. Tamam, Hector, Mektor, Cico falan hepsinin durumu gayet iyi. Hepsinin suyu da var. Şimdi bir tek Panzer'in suyu yok. O değil, Panzer'in bir yuvası da yok şu an. Şimdi o yuvayı da ayarlamam lazım. Yavruları almam lazım dişinin altından. 3 yavruyu. Buradan bir Atlas'ın suyunu görmüyorum. Şu Atlas'ın suyuna dışarıdan bakacağız. Onun kovasını tel tarafına koyamıyoruz. Telin önünden bir şey geçince çünkü kovasını ısırıp sallamaya başlıyor. Su kovasını paramparça ediyor. Susuz kalıyor. Arka tarafa koyuyoruz. Suyu varmış. Hemen Efe'ye bakalım. Efecik. Efe'nin de suyu var. Şimdi bir tek Panzer'in yok suyu. Ha pardon, Toraman'a bakmadık. Özür dilerim. Paşam. Gel oğlum. Hop. Buna ekleme yapacağız. Suyu var ama az. Babam. Gel yardım et bana, gel. Geliyorum, bekle. Öyle arabadan bağırmak da olmuyor. İn aşağı. Tut kovayı. Tut. Tut. Tut kovayı. Heh. Tut lan. İn aşağı. Hayır, şimdiden babaya karşı mı geliniyor Atlas? Kulaklarını ısırırsa. Tutsana lan. Aa, elini ağzına sokuyor. Hesaplaşacağız. Tut şunu. Bırakma. Bırakma. Tut. Seni yanaklarından ısırırım çocuk. Duydun mu beni?
Johnny mi?
Onları çağırıyor.
Johnny gel.
Johnny geldi, selam verdi.
Ha, geldi, selam verdim. Selamlaştı mı lan Johnny ile?
Mermi yüzümüze bakmıyor.
Ha?
Mermi hiç gelmiyor. Atlas'tan çekiniyor galiba.
Olabilir.
Bana da ilkten bir geldi, Atlas'ı görünce kaçtı.
Buse ben o yuvayı nasıl yapacağım ya? Bir de panzer oraya bağlıyken nasıl yapacağım? Şimdi panzerle mi uğraşayım? Yuvaya takla mı attırayım? Oraya kazığı nasıl çakacağım? Burada balyozum yok. Ama bir şekilde yapacağız. Mecburuz. Oh, seçtiğim kovada öyle bir kırıkmış ki gelene kadar su kalmadı içinde.
Johnny geldi. Merhaba Johnny.
O kadar su yeter. Ha şimdi. Cico kafeste. Şşt, dur panzer. Bu yuvaları da biz kendimiz yaptırmıştık. Yaptırırken demiştik ki abi telefonu bir bırakabilsem iki elle. Tamam. Hallederim. Yuvaları yaptırırken demiştik ki abi sakın malzemeden kaçma. Biz bunun içine senin tahmin ettiğin gibi köpekler koymayacağız. Biraz farklı köpekler koyacağız demiştik. Abi de sağ olsun malzemeden hiç kaçmadı. Öyle bir yuva yaptı, öyle bir yuva yaptı ki yuvayı 4 kişi kaldırıp bir arabaya koyabiliyoruz. Öyle bir yuva yani. Aslında şimdi yuvayı oraya çekmek çok sıkıntı değil de buna kazık çakmak çok sıkıntı. Çünkü hem toprak çok sert taş gibi hem de burada ekipmanım da yok. Şuraya bağlasam ne olur panzeri? Şuna bağlasam. Ama ben panzeri az çok tanıyorsam şunun üstüne atlar, aşağı iner, yukarı çıkar, o kendini oraya dolar, boğar. Düşünüyorum. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Vallahi hiçbir şey gelmiyor aklıma. Şu yuvada kazık var mıydı? Ulan bu yuvada kazık olması lazım. Şu tarafında bir yerinde tabi. Oh çok güzel. Burada kazık var. Geçici süreliğine buraya bağlayayım panzeri. En mantıklısı olacak.
Eser geldiğinde bunu yerine, gerçi ben bunu şimdiden çekerim yerine. Kazık çakma da bana yardımcı olur. Kazığı birinin tutması lazım çünkü. Çakarız sonra yerine geri alırım bunu. Yalnız Panzer bak, ben bu yuvaya 2 yıldır köpek bağlıyorum. 2 yıldır. Daha hiç böyle bir şey görmedim. Bak bu yuvayı çok çekip getirdiler. Çünkü bu yuva gerçekten çok hafif çürük çünkü artık çürüdü yani her tarafı. Bu yuvayı daha hiç kimse böyle takla attıramamıştı. Biz bu yuvayı takla attırmak için Eser'le birlikte dayanıyoruz. Bütün gücümüzle itip takla attırıyoruz. Yani sen bunu nasıl yaptın? Bir de yavrusun sen daha. Demek ki bu 2,5-3 yaşına geldiğinde bizim başımıza bir bela olacak. O bir belli. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Uğraşacağız. Zaten akıllısı bizi bulmuyor. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Benim burayı halletmem lazım. Kendinize çok çok iyi bakın.